Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A dört serisine kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Artık oyunda sona doğru yaklaşıyoruz galiba. Bu bölümde Niko adına çok güzel olaylar var, çok güzel detaylar var. Bakalım Niko doğru kararlar verebilmiş mi? Bunların hepsi bir soru işareti. Videonun sonunda size ayırdığım bir sahne var. Orada yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah Niko'ya yardımcı olabilirsiniz. Sizi fazla bekletmeden hemen videoya geçelim. Videoya geçme esnasında çok fazla vaktinizi almaz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Buyurun hemen videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. En son Bernie kardeşimiz diyorum artık. Bize şu arabayı tedarik etmişti hediye olarak. Şimdi haritamızı açalım şuradan hemen. Ee, şurada Jimmy'nin görevi var. Bir de suikastçı görevimiz var. Biz buradan Jimmy'nin görevine gidelim hemen hızlı bir şekilde. Jimmy Pegorino'nun yanına bir uzayalım. Yani doğru gidermiş. Neyse, yeni bir rota belirlesin. Tamam. Şu rotadan artık hızlı bir şekilde gidelim. Hem arabanın biraz keyfini sürelim ya. Devamlı iş iş olmaz. Biraz da sürmek lazım değil mi ya? Değil mi Niko? Niko var ya, sen bu arabayla var ya ne piyasa yaparsın biliyor musun ha? Oğlum mafya adamı bu. Bu araba da güzel yakıştı ha. Arkadaşlar oyun çok güzel gidiyor. İnşallah sizin hoşunuza giderdir. Yani eksik yerlerimiz varsa şimdiden kusura bakmayın. İnşallah video hoşunuza gidiyorsa beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Dur lan, arabaya çarparsın. Alırım aklını dayı. Gel lan helikopterle yarışalım lan. Gel lan. <laughs> Abi bak, ben şu şeyden çok şüpheleniyorum. İnşallah o gerçek olmaz. Şu Belle Pegorino'nun eşi mi artık neyi desem, hatunu mu? Onlar arasında bir sıkıntı var. Bir ilişki dönüyor gibi düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm şey olmaz. Yoksa Pegorino rahat durmaz. Belle de rahat durmayacağı için yine olay Niko'ya patlar. <laughs> Allah, yine olay bize patlar. Ben öyle söyleyeyim size. Zaten göreve de yaklaştık şimdi. Oğlum Pegorino arabamız nasıl kardeşim? He? Şekil mi? Senin ev, evi bize ver lan. Senin evin benim malikanesi güzel ya. Olduğu konum güzel. Tamam, emaneti şöyle çek. Güzel. Uf. Pegorino dayı geldik biz. Selamun aleyküm. Mortu çekmek. Ne oldu yine?
Not you as well. Tell me it ain't you as well, you Slavic fuck!
Hey, hey, hey! What are you talking about?
Speak, you Balkan piece of shit! I'm done with you, done with everyone. I'll go, but I ain't going quietly!
Ne oldu oğlum?
Mister Pegorino, I don't know what you're talking about. I came as quickly as I could.
Oğlum adam yine kafayı yemiş ya.
Fucking Anthony!
What about Anthony?
He was wearing a fucking wire!
That is a problem.
My personal bodyguard wearing a wire! I raised that kid like he was my own!
Oğlum,
I beat him like he was my own son!
senin korumaların Allah belasını versin. Niye dikkat etmiyorsun?
When my son killed himself, Anthony became my son. Now this! The world is a cunt!
Where is Anthony?
Nerede, onu bitirelim hemen.
Uh, I heard he's wearing a wire, so I freak out. I call him up. He's such a moron, he leaves his cell phone on. So we speak. After he's gone states, of course. I mean, Jesus.
Abi sen Pegorino'ya ne yaptın ya?
What a chump!
Gerçi adam da diyor ki oğlum gibi diyor.
He freaks out on the phone, and I put the fear of God in him.
Buna güvenmeyecekse kime güvenecek?
I think maybe I've talked him out of it.
Sıkıntı büyük Niko.
Then he has a goddamn heart attack on the phone. I'm thinking problem solved. He's dying right in front of my ears. But the asshole lived, and now he's in the Leftwood Hospital under heavy guard.
Okay, okay.
Of course, he's got you on the fucking tape, too.
Of course.
So you'll do this for me.
So you want me to talk to him?
I want you to whack him. And after that, I want you to kill all the other rats I surround myself with.
Okay, okay, don't worry.
Abi orada konuşmayı kaçırdı da şu biz hastanedeki adamı vurmaya mı gidiyoruz? Yoksa ben yanlış mı anladım? Abi olaylar kesilmiyor ya. Abi ciddi olamazsın Niko. İnşallah o dayıyı vurmaya gitmiyoruzdur. Çünkü o dayı arkası kalın biraz dayı, <laughs> haberin olsun. Pegorino'yu bırak. O dayıyla beraber olalım. Pegorino kendi işine baksın. Bakalım. Neyse yakındaymış, geldik. Sen hayırdır oğlum, bizimkinin kırmızısı var burada. Ha?
Regular radio really stinks.
Her zaman turuncu daha güzeldir ama. Şöyle önüne çekelim de bizimkinin piyasası daha iyi olduğunu anlasın. Değiştirsin gitsin arabasını.
How do they expect me to do my job properly when I can't even afford a proper place to sleep?
Tamam. Hmm, tamam o dayı buradaymış. Pardon, ben yanlış adam anladım. O adam değilmiş. Düşündüğüm kişi değilmiş. Antoni'yi öldürmeye geldik. Polis koruması altında. Selamun aleyküm dayılar, ağalar. Hayırlı görevler dayılar. Biz bir birisine bakıp çıkacağız.
You're not like the other surgeons here. You don't have that, you know, God complex thingy.
Selamun aleyküm bacı.
I guess it's my bedside manner.
Bacı, Antoni burada mı?
John, you're terrible.
Tamam, siz işinize bakın. Ee, üç yüz iki nolu hasta kalp krizi geçiriyor.
Anyone flatlines from here in is someone else's problem.
Bir yardım eder misiniz? <laughs>
Have a good night, Doctor Rosen.
Hmm, dayı şurada herhalde. Polis falan. Hayırdır oğlum ya. Buraya girsek acaba?
Aa, adamlar viran olmuş lan. Bu ne?
This is nice as this.
İçiyor mu lan burada sen? Oğlum hastanede adam içiyor herhalde lan. Sıkıntı ya. Yani polis.
Hey, you can't go past here.
Tamam lan gidiyorum. Abi ben polisleri vurmak zorunda mıyım şimdi? Dur bekle arkadaşlar. Şöyle bir arka taraftan bir dolaşalım. Bakalım orada giriş yoksa polisleri indireceğiz maalesef. Buradan bir giriş var mı ya? Sodamız mı? Bir soda alalım. Belki canımız yükselir. Gerçi canımız da var gibi ama. İç abi. Neyse can lazım şimdi. Bu. <laughs> Lan Niko Allah belanı versin. Adam kadın yeri temizliyor. Sen yeri pisliğini yere atıyorsun ya. Abi sen şaka. Şakasın ya. Vallahi şakasın ya. Kadın tozun toprağın içinde kalmış. Sen <laughs> şişeyi gitti yere attı ya. Çevreci Niko ya. Çevreci. Ablacığım kusura bakma, kolay gelsin sana. Bu nasıl bir hastane oğlum? Çöplük gibi ya. Buradan... Aa buradan da giremiyoruz. Abi biz illa polisle indirmek zorunda mıyız? Tamam. Sıkıntı değil. Dayılar siz gelmeyin bak. Sizi indirmek zorunda kalırım. Allah ne verdiyse polisleri yardıracağız. Maalesef. Emaneti çek. Anthony. Anthony nerede lan? Lan şerefsiz. Sen öl. Lan şerefsiz. Aptal hain. Abi sen ölmedin mi?
Please evacuate the area in an orderly fashion.
Neyse mermi geçirmemiz güzel. Kardeşler Anthony'nin son hali. Hainlik yaparsan böyle olur. Oo, yüzü gözü dağıldı adamın lan. Hain. Hain. Makineleri bozalım da daha hiç çalışmasın. Hep gebe. Serum merum patladı. <laughs> Güzel. Güzel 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 gidiyoruz. Abi polis etrafı sardı. Biz buradan nasıl kaçacağız? Buradan bir kapı açın da gidelim lan. Ya dayı sizin günahınız yok ama siz de iyisiniz bak gidin. Neyse Niko yardır baba. Polisler nereden çıkıyor?
Guess who's gonna get shot in the face?
Emmi bir dur lan.
Leftwood.
Safely away from this area.
Aç lan kapıyı. Sen aç kapıyı. Gerizekalı. Seni görüyorum.
Suspect is making a run for it. Drop the gun immediately or I will shoot you.
Oo! Abi kafanı uçururum senin bak. Hastanede ilginç olaylar dönüyor.
Find some cover! Having fun?
Abi biz öleceğiz. Ananı söyler. Oğlum adamlar her yerden geliyor lan.
People, fall back! This is gonna end badly for you.
Abi ciddi misin sen ya? Arkadaşlar şimdi tekrar geri geldik. Oğlum siz değiştiniz mi lan hemen? Hı?
You're not like the other surgeons here.
Şuradan bir camman var mı?
You don't have that, you know, God complex thingy.
Güzel. Cam burada aklımızda kalsın.
I guess my bedside man.
Az önce öldük, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Tekrar Anthony'yi öldürmemiz lazım.
Terrible.
Anyone flatlines from here in, it's someone else's problem.
Burada biraz can tazele.
Have a good night, Doctor Rosen.
Anthony. Oğlum Niko çöpünü yere atma lan. Dayı kusura bakmayın. Sağlıkçı mağlıkçı demeyeceğim. Hepinizi öldüreceğim şimdi.
Oh, my leg!
Direkt pompalı çıkartıp kafama sıktı herif.
Don't move!
Abi pompalı sıkıntı.
My guts are coming out!
Please get on the ground and remain calm. If you shoot I need immediate assistance.
Abi geliyorlar.
Give it up.
Niko şuraya çömel.
We've got you surrounded.
Huh?
Abi biz yine ölürüz ya.
Did that freeway?
Everyone get down!
Yat lan aşağı.
Die, you shit!
I need
Abi biz burada nasıl kaçacağız ya?
Suspect is making a run.
Adamlar her türlü geliyor.
Lay down suppressor.
Adamlar ölüyor bir daha doğuyor lan. Bu ne oğlum, ceset oldu lan bunlar.
I'll rip your fucking heart out!
Niko koş. Bir can almamız lazım.
I'm going in! You glad you messed with me?
Niko koş Niko.
Just on the floor.
Niko koş yavrum. Abi. Abi fena sıkıyor lan Niko. Oo cana bak, cana cana cana. Sağ sol yap, sağ sol yap. Abi helikopter geliyor ya. Abi korkudan nereye uçtum ben? Çatıya uçtum lan. Niko. Niko. Niko yardır yavrum yardır. Bunlar var bizi düdük eder düdük.
My eyeliner runs too!
Arabanın lastiği mastiği gitti.
I didn't see that one.
Abi bize araba lazım. Seri bir araba lazım.
Accessories.
Neyse neyse polisten kurtuluyoruz. Arkadaşlar polisten kurtulduk. Güzel. Anthony'yi de indirdik. Haini gönderdik. Şimdi bu Jimmy'yi arasın. Ara bakalım Jimmy'yi. Pegorino'yu arıyoruz.
I don't think you will be seeing Anthony on the witness stand.
I better not be seeing you up there neither. Or anybody else I know for that matter. These fucking feds turning everybody into rats. See you around, Niko.
Emmi görüşürüz. Kendine iyi bak. Şimdi şuradan haritamızı bir açalım. Şimdi aktif bir görevimiz şu an yok. Aktif bir görevimiz yok.
So rude.
Şuradan hızlı bir şekilde biz bir yemek yesek iyi olur aslında. Şu arabayı çal.
Come on, I haven't got time for this shit.
Aa, polis görmez onu. Hadi hadi hadi.
What the hell was that?
Biraz sosisli mosisli bir şey verin lan bize.
Those are some blowjob lips if I ever saw them.
Hı. Evet arkadaşlar, Jim'in yanına geldik. Şimdi bakalım. Niko. Abi yağmur da fena yağıyor ya. Jimmy kardeşim.
Hey,
Problem with this guy is I can't even think
Ne
oh, slow down, Phil.
straight. Yeah, he's
oluyor burada?
There he is.
Kocamanlar toplantısı.
Welcome to the War Council, my boy.
Gentlemen, what's going on?
Ne oluyor lan burada?
Nothing. Discussing pest control.
Well, I've given you my advice, Peg. You do what you think is best.
Bel.
I agree. I mean, I don't agree with
Finally!
Bu da restorancı.
what he says. I agree that you know best.
Bize, bizle Pegorino'yu
Excuse me?
Relax, I didn't mean nothing by it.
tanıştıran dayı.
Look, either we make the right call or we all end up in prison anyway. Well, your crap ain't gonna do me no favors.
Be careful. I'll see you later. Boss, gentlemen.
You're only an associate, Phil. Remember that.
Yeah, yeah, okay, tough guy.
Boss, I gotta tell you this. He's not straight. Right before I came in here, I saw him talking to Angie again.
Oba!
You better leave. Uh, I need to speak to Niko.
<laughs> Karısıyla konuştuğunu söyledi lan.
Sure, boss. But, uh, think about what I said.
I will.
You know?
Trust me on that. We got real problems. Police are all over us.
Ha, ne yapıyorsun dayı sen de?
Maybe you heard, I got served papers today. Phil yesterday. We got a couple of boys in jail. I think they might squeal.
Somebody's talking. Wants us out of the picture. Maybe John Gravelli. Or them Ancelottis. Somebody got to my people.
So, what are you going to do about it?
I don't know. I gotta shut someone up and show people I mean business. I've known Phil a long time. He's straight, more or less. I know him and Angie are friends, but that don't worry me too much. Hmm. Maybe he's too straight. Then there's Ray. Hmm. I don't know. I don't trust him.
Ray'e mi güvenmiyorsun?
But he's a good earner. I know he's got his eye on the big prize, but he's no dummy. Him and Phil hate each other. I gotta think about it.
Okay.
Abi topu bize mi attın ya?
I'll give you a call. Whoever I say to go see, go see him. And shut him up!
Ne diyorsun ya? Ya Ray'i de Bell'i öldürecek miyiz ya? Pegorino'yla kafayı yedi arkadaşlar. Tamam. Hatta. Buyur Pegorino.
Niko, I've been thinking about it, and I want you to pay our friend Ray a visit. Give him a message from me. He's at a sit-down on Cod Row in East Harlem.
If that's your decision, Mister Pegorino, it's done.
Abi Ray'i mi öldürüyor? Abi Pegorino aradı. Ray'in işini bitir dedi. Yani şimdi Bell ya da Ray diyecekti bize. Ray'i gönderiyoruz. Neyse Ray'i gönderelim. Bizim yapacak bir şey yok. Biz emir kuluyuz Ray. Adam da bize beni öv adama karşı diyordu. Biz seni güzel övmedik kardeşim. <laughs> Kusura bakma. Bakalım Ray'in nereymiş? Neyse yakınmış arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Oğlum bu Liberty City'de ne kadar yağmur yağıyor ya. Bitmiyor yağmuru. Abi Bel, Bell'i tercih etmedi ama Bel bilmiyor ki Pegorino'nun arkasında iş çeviriyor. Ben öyle düşünüyorum ama bize Ray'i öldür dedi. Biz de Ray'i öldürmek zorundayız. Yani müdahale edemiyoruz maalesef. Bir gidelim. Niko kim arıyorsun lan?
I see his car.
He should be heading over to a chop shop in Boabo. Don't get too comfortable with him, Niko. Like every rat, he's a survivor. He's got good instincts. He has a bad feeling about you in particular. He bought some protection and he ain't gonna hang around and wait for you know what to happen. Then again, I'll get a chump muscle to stop for gas on the way.
Hmm.
It might create a good opportunity for you.
Tamam. Şimdi bunları takip edelim.
Yanına koruma almış Ray. Abi direkt burada yok etsek olmuyor mu? Dedi ki benzin için durabilirler, orada işini halledebilirsin dedi. Biraz bekleyelim bakalım, biraz izleyelim. Ondan sonra öldürelim. Bizi fark ederler mi acaba? Abi direkt sıksak burada olmuyor mu ya? Deneyelim. Ha, ne oluyor lan burada? Ha? Bize lazım olan şu. Adam burada duracaklardı. İnin lan aşağı. Abi Ray'i öldürdük. Bir teyit edelim kardeşim. Ray burada mı? Abi Ray gitti. Bizi Pegorino'yla tanıştıran Ray gitti. Abi sen neye sıkıyorsun lan? Ha? Valla Pegorino Ray'in işi tamam. Hızlı bir ölüm oldu onun için. Saf dışı bıraktık. Ara Pegorino'yu. Dayı bizim iş tamam.
The meeting went to plan, Mister Pegorino.
Cleaning out's a tough job, Bellic. I don't got much left in mine, it's so clean. I'll talk to you soon.
Pegorino da iki arada bir derede kaldı herhalde. Kafayı yiyecek o da yakın zamanda. Bizim gibi. Tamam, mesaj geldi. Hemen mesajımıza bakalım. Ne diyorsun ya? Oğlum benim paraya ihtiyacım yok. Çok da param var ha. Şimdi aktif görevimiz yok. Biz şey yapalım. Ee, şuradan suikast görevine gidelim hemen. O arada zaten görevlerimiz açılır. Abi Ray'i temizledik ya. Oğlum biz tanıdığımız herkesi temizlemeye başladık. Ben anlamadım gitti ya. İşler bayağı kızışmaya başladı arkadaşlar. Bel arıyor bizi.
Bellic, I have your man. He's been flown in. We're going to drop him in the airport cargo area for you.
No more jobs? Is that it? Am I out?
You're out. You've done good things for us, and we are grateful. That said, I've given you a lot of protection. From here in, you're alone. Goodbye.
Kuzenimi bir arayalım.
Balls, bitch!
Roman, they brought Darko Brevic into the country for me.
<laughs> Bizim elemanı getirdiler.
This is almost over. I'm going to finish it.
Niko, you can't do this alone. I'm coming with you. Come collect me from Firefly Island.
All right. Wait there for me.
Abi işler fena kızıştı. Bizim aradığımız elemanı getirmişler. Biz şimdi kuzeni almaya gidiyoruz. Abi çok kötü olaylar dönecek şimdi. Hemen kuzenin yanında görüşürüz arkadaşlar. Niko yardır. Evet arkadaşlar, kuzeni almaya geldik. Bizim hasmımız, yıllardır aradığımız kişiyi getirmişler. Şimdi kuzenle beraber oraya gidiyoruz hemen. Atla. Atla atla çabuk kuzen. Ne yapıyorsun oğlum, atlasana.
Screw you!
Kuzen gerizekalı mısın? Atla çabuk çabuk oğlum.
They are bringing him to the cargo bay at Francis International. I do not want to be late after I've waited so long.
Çabuk çabuk Niko. O adam elimizden kaçırmamamız lazım. Kaçırmamamız lazım. O adam çok önemli bizim için.
Well, this is the big moment that you've been waiting for for so long.
Büyük an geldi evet.
I hope you will not be disappointed.
Disappointment is not a consideration. I have not been the same man since the day that Darko betrayed us, since I saw those things.
You lost a lot of friends that day, Niko. We both did.
In some way, our friends from the village were lucky. I lost myself that day too. Everything that was good and innocent in me died along with them. If I could live those hours again, I think I would have preferred to be buried in the pit along with everyone else.
Ah be, ah be Niko.
This is all that is left of me. What am I good at, Roman? What is my trade? I deal in death. Because that is all that is open to me.
I will tell you what you are good at, Niko. You are a good cousin and a good friend. You still have integrity. No matter what you say, there is humanity in you. You still have the power to be good. It's important that you believe that.
Maybe I will start to believe it when Darko is dead.
Darko, Darko.
That might give me some perspective.
Darko bizim hayatımızı almış elimizden.
This killing must stop sometime, Niko.
O Darko'yu öldürmemiz lazım.
Once this is done, then you must begin to forgive. Think about your future instead of the horrible things that have happened to you. To us. To all of us.
After this is done, then we can talk about forgiveness and redemption. Now is not the time for such conversation.
Ramon diyor ki kuzen yapma etme, ama Niko diyor ki ben yıllardır bunu bekledim. Artık bu Darko'yu bitirmem lazım. Yani sonunda hapishaneye girsem bile öldüreceğim diyor.
Come on.
Bakalım nasıl bir olaylar dönecek. Ben de çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım şu an. Oo, geldik. Büyük ana geldik arkadaşlar. Aç dayı kapıyı. Eyvallah. Of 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 of.
This is it. This is where it all ends.
Oo, Niko'nun intikamını alacağı yere geldik. Harbiden getirdiler mi lan Darkov'u? O özel kişi.
Oba getirmişler lan. Abi ciddi misin?
You remember me?
Pusti me, ne poznajem te. I don't know you.
Yes, you do.
Evet tanıyorsun bizi.
I'm the one who survived.
Niko. Hello.
Hatırladın şimdi değil mi?
Reci mi zašto?
Zašto?
Zato što smo bili prijatelji. Svi smo odrasli zajedno. Mitar, Dragan, Goran, Mio.
Arkamızdan vurdun lan bizi.
Mogu da nastavim. Sviju, a?
We were friends, but I had other friends. Friends that Goran and his guys killed. My fucking neighbors! Because of what? Because of shit. Lies. Fucking lies.
So that makes it okay to stab your friends in the back?
Everything you believe is sure to be shit. Make strange choices.
Fuck you! Strange choices! How much?
Kaç paraya sattın lan bizi?
A thousand.
Şerefsiz bir de gülüyor ya.
You kill my friends for one thousand dollars.
How much do you charge to kill someone?
You ruined me, you fuck!
Of Niko be.
I needed the money.
Oğlum değer miydi lan? Arkadaşlarını satmaya değer miydi?
Fucking junkie!
Kill me then! You fucking idiot. Trust me. You're doing me a favor. Ah!
Niko karar senin kardeşim. Kuzen yapma diyor. Abi kuzenimizi dinlesek. Abi gel Niko kuzen dinleyelim. Ama yıllarca da bunu bekledik. Abi.
Where am I? What is this place?
Abi çok büyük bir karar ya. Arkadaşlar.
You say I ruined you.
Arkadaşlar maalesef burada bırakıyorum.
You were always the killer.
Kararı size bıraktım. Yorumlarda belirtebilirsiniz.
I just helped you see that.
Darkov'u öldürelim ya da kuzenle gidelim mi? Bunun kararını size bıraktım. Yorumlarda lütfen belirtin.
I'm lost.
Burada bırakıyoruz.
I'm lost.